Herkese merhabalar, Belgin Maviş ben. Sizlere altından borsaya, paritelere kadar son durumların neler olduğunu, gerçekleşmelerin neler olduğundan biraz bahsetmek istiyorum bu videoda. Euro dolar paritesi sabah itibariyle 1.22'nin üzerindeydi ve bu tabii ki tatilde olmayan piyasalar için pozitif seyirde beraberinde getirdi. Son birkaç gündür doların gelişmiş olan ülke para birimleri ilk 10 para biriminde görece daha değer kaybının devam ettiği ve Noel tatili öncesinde Amerika'daki teşvik paketinin çıkması, Trump'ın teşvik paketi içerisindeki yardımı 2000 dolara çıkarılması teklifinin ise reddedilmesiyle geçen bir süreci de fiyatlamalar üzerinde zaman zaman satış yönünde gördük. Mutasyonla ilgili haber akışları yine devam etmekle birlikte piyasaların geneli Noel tatili öncesinde pozitif kapanışlar gerçekleştirmeye gayret ettiler yurt dışında. Bugün biz bize kaldığımız bir gün ve dün Merkez Bankası'nın 200 baz puanlık faiz arttırımını da görmüş olduk. Şimdi Merkez Bankası'nın faiz arttırımından biraz bahsetmek gerekirse reel getiri tarafında da faizin pozitife dönmesi %2.97 seviyesinde aradaki farkın oluşması ve bunun beklenen enflasyon ve gerçekleşen enflasyon üzerinden yaptığımız hesaplamalarda reel getirinin pozitife dönmesi ve CDS'ler tarafında da 320'li seviyelere geri çekilmeyi beraberinde gördük. Ancak dolar TL tarafında tüm bu gelişmeler, fiyatlamalar Merkez Bankası'nın kararı sonrasında dolarda daha sert geri çekilmeyi bekleyenler için biraz hayal kırıklığı olmuşa benziyor. Kademeli olarak geri çekilmeleri göreceğiz hiç kuşkusuz. Bu anlamda baktığımızda yavaş yavaş ve Merkez Bankası'nın özellikle dünkü açıklamaları sonrasında bu sabah dolar TL tarafında hem serbest piyasada hem de bankalar arası piyasada 7.56 seviyesinde bir dolar kuru görüyoruz. Eğer bu seviyede aşağı doğru kırılacak olursa sırasıyla 7.50 seviyesi ve aşağıda 7.45 seviyesine doğru geri çekilmeleri beraberinde görebiliriz. Ancak bu biraz tabii ki zaman alacaktır ve burada tabii ki dolar endeksinin de seyri önemli olacaktır. An itibariyle dolar endeksine de baktığımda orada da 90-40'lar seviyesini görmekteyiz. Bu da şu anlama geliyor: %0.08'lik bir artış var. Özellikle Amerika piyasaları tatilde ve tatilde olduğu bu süreç içerisinde tatile girmeden Amerikan 10 yıllık tahvillerine doğru hafif bir girişi de beraberinde görmüştük. Bu ihtimal, yani doların kısmen Amerikan tahvillerine 10 yıllıklara doğru yönelişi dolar endeksi tarafında biraz daha toparlanmayı beraberinde getirdi. Euro tarafında ise, Euro bölgesinde ise İngiltere ile Avrupa Birliği arasındaki Brexit anlaşmaya varılması ve bunun bu ayın 30'una yetiştirilerek parlamentoda Oylanarak hayata geçirilmesi sonrasında pozitif kapanışlar gerçekleşti. Sterlin toparladı ama Euro'da geri çekilme biraz daha belirginleşti bu anlamda baktığımızda. Dolayısıyla bu Borsa İstanbul tarafında özellikle yukarı yönlü hareketliliğin beraberinde satışları da getiriyor. Dediğim gibi biz bize olduğumuz için bu gelişmeler şu anda sadece bizim kendi iş gündemimizdeki haber akışı ve veri akışına bağlı olarak gerçekleşiyor. Hemen içerideki yabancı payını da söyleyeyim. %49.09 seviyesinde yabancı payının devam ettiğini söyleyeyim ama devlet iç borçlanma senetleri tarafına yabancı girişlerinin başladığını da belirteyim. Bugünün özelinde Borsa İstanbul 428 en düşük, 438 de en yüksek seviyeyi gördü ve an itibariyle de 1435 puan seviyesinden gün devam ediyor. Yine alıcılı seyir devam ediyor ve bu yükselişte özellikle bankacılık tarafındaki yükselişlerin etkili olduğunu söyleyeyim. Holding ve bankaların alış ağırlıklı seyrettikleri bir günü yaşıyoruz. Ve ilk 5'e baktığımda şöyle hisseler bazında birbirinden farklı sektörler yine ilk 10 içerisinde yerini koruyor. Burada birinci sırada Kartonsan geliyor. Bunu Link Bilgisayar, daha sonrasında Arzum, yeni halka arz ve ikinci tavanını yaşıyor. Yentaş, Bursa Çimento, Pınar Süt, Konturmatik, Adel, Asuzu, Logo, Vertu, Konya ve diğer hisseler devam ediyor. Dün özellikle endeksi taşıyan madencilik sektörüydü. En çok değer kazanımı madencilik sektöründe olmuştu. Hem seans içi rekorunu kırmıştı Borsa İstanbul Merkez Bankası kararı sonrasında hem de kapanış rekoru kırmıştı. Bugüne baktığımızda ise bugün yine yükselişler var ve yeni bir rekorla kapatabilir miyiz? Evet, bu mümkün. Eğer bugün 1438 seviyesi aşılabilirse 1440'lı seviyelerdeki kapanış bizi ilk etaptaki o ara hedefimiz olan 1450'ye biraz daha yaklaştıracaktır. İyimserlik korunacaktır. Ancak bugün haftanın son işlem günü olduğu için gün sonuna doğru yaklaşırken kar satışlarının gelebilmek ihtimaline de dikkat çekmek istiyorum. Geri çekilmelerde endekste özellikle bu 1425, 1420 ve aşağıda 1415 önemli destek noktaları olarak karşımıza çıkmakta. Şöyle bir bakıyorum. Bugünün haber akışında özellikle Amerikan doları ile ilgili IMF'nin bir raporu var. IMF'nin raporuna göre Amerikan doları global rezerv payı %60.4 seviyesine gerilemiş çeyreksel bazda. İkinci çeyrekte %61.2'ymiş global rezerv para olma oranı ve bununla birlikte üçüncü çeyrekte bu rakam biraz daha bu açıdan baktığımızda azalmış ama yılın tamamına baktığımızda ise halihazırda dünya genelinde doların güçlü bir rezerv para olma özelliğini korumaya devam ettiğini görüyoruz. Fed'in 2023 yılına kadar faiz arttırmayacağım söylemlerine rağmen Bu süreç içerisinde yine güvenli liman olarak Amerikan dolarına olan yöneliş devam ediyor ve rezerv para olma özelliğini koruyor bu anlamda. Bununla birlikte altın tarafına baktığımızda ise gram altın tarafında an itibariyle 456 liralar seviyesini test ediyor ve ons tarafına baktığımızda ise 1878 dolar onslarda olduğumuzu belirteyim. Ons tarafında %0.32'lik bir değer artışı var. Gün içerisinde 1861 seviyesini gördük ki burası önemli bir eşik değerde 1860-61'ler. Önemli bir destekte bir kez daha bu seviyeyi test etti ve buradan gelen tepkilerle birlikte 1880 dolar onslara kadar yükselişini devam ettirirken an itibariyle 1878 dolar seviyesinde ve yine hafif alıcılı. Buna istinaden de gram altın tarafında da alıcılı görünüm devam ediyor. Sizler de biliyorsunuz ki içeride gram altın hem ons tarafındaki fiyatlamalardan hem de dolar TL tarafındaki fiyatlamalardan etkilenmekte pozitif yönde. Ve içeride dolar TL tarafının satıcılı görünümüne rağmen ons tarafındaki bu yükseliş eğilimi içeride gram altını biraz daha canlı tutmaya devam ediyor. Geri çekilmelerde gram altında özellikle 450 ve hemen aşağısında 445 liralar önemli destek noktaları olarak karşımıza çıkmakta. Bu anlamda baktığımızda eğer dolar endeksi 90'ın altına doğru geri çekilmeler yaşarsa ons tarafındaki toparlanmayı biraz daha net görebiliriz. Ve ons tarafındaki yükselişi baskılayan da özellikle de petrol fiyatları, Brent petrolün 51 doların üzerindeki seyri, altın ons tarafındaki hareketleri yukarıda 1900'e kadar yükseliş ama bu seviyenin üzerine geçememe şeklinde baskılamaya devam ettiğini de hatırlatalım. Bununla birlikte sterlin dolar ve sterlin Türk lirası baktığımızda ise sterlin Türk lirası tarafında bir toparlanma görüyoruz. Brexit sonrasında içeride sterlin Türk lirası 10.29 seviyesinde %0.56 değer kazanımıyla günü devam ettiriyor. Sterlin dolar tarafında ise dalgalı hareketleri görmeye devam ediyoruz. Ama dediğim gibi küresel piyasalar Noel tatiline girdiği için hareketlerin oldukça sığ ve hacimsiz olduğunu bir kez daha belirtelim. Buna rağmen Borsa İstanbul tarafında yine banka holding ağırlıklı ve buna ek olarak da teknoloji ağırlıklı alıcılı seyir devam ediyor. Günün son yarım saatinde bu seyir değişebilir mi? Bence bu mümkün. Hafta sonu risk etmek istemeyen yatırımcıların kar realizasyonlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Ama yine de Borsa İstanbul yeni bir kapanış rekorunu karşımıza getirebilir mi? Evet, bu ihtimal oldukça kuvvetli. Yılı pozitif bir seyirle, alıcılı bir seyirle, Yabancı yatırımcının daha çok dikkatini çekecek bir seviyede kapatmaya hazırlanan Borsa İstanbul'da ana destek noktamızın ise sanayi endeksi olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Hem yıl sonu hareketlerini görüyoruz burada, hem halka arzla ilgili beklentiler ve o halka arza ilişkin olarak onların iştiraki olan, bağlı ortaklığı olan hisselerdeki hareketliliklerin de devam ettiğini bir kez daha belirtelim. Yabancı Noel tatilinden sonra yeniden bu piyasadaki hareketliliği elbette ki takip edecektir. Merkez Bankası'nın hareketlerini ve bundan sonraki süreç içerisindeki yol haritasının biraz daha netleşmesiyle birlikte yabancı yatırım, sıcak para ya da portföy sermaye döngüsü Borsa İstanbul lehine Ocak ayı itibariyle karşımıza gelebilir mi? Evet, bu mümkün. Bununla birlikte içerideki aşı haberleri ve 27 Aralık itibariyle Çin aşısının Türkiye'de uygulamaya başlanacağına dair Sağlık Bakanı tarafından yapılan açıklamaların da etkilerini ve yansımalarını takip ediyor olacağız. Haftaya pazartesi günü kabine toplantısı olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle Cuma namazı sonrasındaki açıklamalarında buna değindi. Bakalım önümüzdeki hafta kabine toplantısı sonrasında yeni açıklamalar gelecek mi? Hem ekonomi tarafında hem de tabii ki bu Covid-19'da mücadeleyle ilgili son gelişmeler neler olacak? Bunların hepsini Cumhurbaşkanı'ndan takip edecek ve piyasa buna göre yeni yol haritasını çizecek bu kısa hafta içerisinde. Bir kısa hatırlatma da yapayım. 31 Aralık genellikle borsa yatırımcıları tarafından hep yarım günmüş gibi algılanır. Ama tam gündür. Yılın son işlem günü tam gün olarak gerçekleşir. Borsa İstanbul sadece 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesinde 28 Ekim itibariyle yarım gün çalışır. 29 Ekim'de de tam gün tatilleri, yani toplamda 1,5 günlük bir süreçtir. Ama yılbaşılarında Borsa İstanbul her zaman tam gün çalışmıştır. Bu kısa bilgi notunu da paylaştık. Yine başka bir videoda yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.